Bir insan eğer rızkın peşinde koşacağım diye Allah'a ibadeti terk ediyorsa, orada kusur yapıyorsa gözü kördür. Ya bakıyor ama bakar kör derler öylelerine. Bakar kör. Öteki ama Allah'ın cennetiyle müjdelenmiş bir kimse gözünü almış, o da sabrederse cennetine girecek. Bu beriki gözü var görmüyor. Daha daha ama bu. Daha gözü kör. Allah'ın istediği ibadeti yapmıyor. Verdiği rızkı yeniden alacağım diye fethedilmiş yeri yeniden fethedecek. Kazanılmışı yeniden kazanacağım diye uğraşıyor. Vakit harcıyor. Allah akıl fikir versin. Peki insan Allah yolunda gider çalışırsa ne olur? Rızkı insanı takip eder. Rızkı insana ulaşır. İnsan ölümden kaçar gibi rızkından kaçsa bile rızkı kendisini arar bulur. kırk tane kapının, demir kapının arkasına saklansa Allah rızkını oraya gönderir. Meryem validemiz ne kadar saklı, müstesna bir odada ibadet ediyordu ama önünde ne çeşit rızıklar oluyordu. Allah'a hakkıyla kulluk etse, tevekkül etse insan nice rızıklara mazhar olur. Onun için Allah bizim çeşit çeşit şaşkınlıklarımız vardır, yanlış kararlarımız vardır, yanlış istikametlere yönelmişiz. Dünya hırsını içimizden alsın, ahirete rağbeti içimize doldursun, kendisine kulluğu, ibadeti esas gaye edinmeyi nasip eylesin, dünyaya meyledip de ahireti unutan gafil ve cahillerden eylemesin. Bizleri, çocuklarımızı, zürriyetlerimizi hep salih, uyanık, has, halis müminler eylesin. Bizi de müttakilere imam eylesin.